Geliyor geliyor.
Şimdi ben biz kaydırağa bindin oğlum. Aferin sana. Alkış.
Hadi alkış.
Yiğit kaydırağa mı bineceksin?
Koş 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 koş.
Şimdi de kırmızı kaydırağa bineceksin oğlum.
Aferin. Hadi bin bakayım.
Hadi gel bakalım. Aferin sana.
Hoppala.
Hadi. Hop.
Geliyor.
Hoppala. Hadi bakayım. Hoppala. Ay, aferin.
Bakalım.
Yiğit.
Hop hop hop
Hop hop hop. Aferin sana.
Hadi bakalım.
Hadi geliyor. Yiğit Talha geliyor. Hadi. Aa! Kaydırağa mı bineceksin oğlum? Hadi bakayım. Hadi. Hadi yürü. Yürü. Aferin sana. Yiğit kaydıraklara gidiyor. Aferin Talha'ya.
Ha, hadi.
Hop hop hop. <laughs> Mavi salıncakta mı sallanıyorsun? Bak bana. Aferin sana. Hoppala. Hoppala. Kaydıraklara mı bineceksin? Aferin sana. Aferin. Hadi çık bakalım. Yiğit, hadi kaydıraklara bineceğiz. Pembe kaydırağa binelim hadi. Bak sallıyorum seni. Bir, iki, üç, dört, beş.